Bugün İstanbul'un en turistik yerlerinden biri olan Sultanahmet Meydanı aslında Roma döneminde bambaşka bir amaçla kullanılıyordu. O dönemde bu alanın adı Hipodrom'du. Yani antik çağın devasa yarış ve eğlence alanıydı. Hipodrom milattan sonra 3. yüzyılda Roma İmparatoru Severus tarafından inşa ettirildi. Daha sonra ise İmparator 1. Konstantin tarafından genişletilerek Bizans İmparatorluğu'nun en önemli sosyal merkezlerinden biri haline geldi. Burada binlerce kişinin izlediği at arabası yarışları, imparatorluk törenleri ve halk şenlikleri düzenlenirdi. Ancak Bizans döneminin sona ermesiyle beraber hipodromun büyük bir kısmı yıkıldı. Osmanlı döneminde ise bu alan at meydanı olarak anılmaya başlandı ve zamanla üzeri yeni yapılarla doldu. Bugün o dev hipodromdan geriye sadece birkaç önemli eser kaldı. Bunlar dikili taş, yılanlı sütun ve örme sütundu. Yani bugün Sultanahmet Meydanı'nda yürürken aslında Roma İmparatorluğu'nun kalbinde binlerce yıl öncesinin yarış çığlıklarının yankılandığı bir yerde dolaşıyorsunuz.